Parkur oynuyoruz. Hemen geçelim, başlayalım o zaman. Böyle ilerliyoruz. Burada oyunları <laughs> falan var. Bu nasıl bir şey? Hayır. Hep böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar karşıma. Videolarıma like ve abone olmayı unutmayın. Emek veriyoruz yani. Evet. Çok harika bir şey oldu. Baştan yapalım. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Hangi oyun oynamamı istiyorsanız oynayın. Yani korkunç olur, eğlenceli olur. Fark etmez. <laughs> Tek o kadar da korkunç yapmayın. O sadece onu rica ediyorum. Yani yoksa kabulüm. Neyse hemen parkurumuza geçelim. Ve arkadaşlar bu oyun bu kadar da zor olduğunu beklemiyordum. Evet, neredeyse ölüyoruz. Öldük daha doğrusu. Bu nasıl oyun ya? Sen de bir olmuyor. Burada arkadaşlar böyle nefret edici sözler söylüyorsam siz aldırmayın. Bazen sinirden öyle oluyorum. Neyse hemen devam edelim. Ve arkadaşlar siz Roblox mu yoksa Brawl Stars mı yorumlara yazın. Bekliyorum. Atın ha. Yoksa yumruğumu yersin sen. Şimdi yapıyoruz. Arkadaşlar ya her gün böyle her gün bir şey çıkıyor. Bir tane oyun oynuyordum. <laughs> 99 ormanda geceme bir şeydi. Oynuyordum. Gece oldu. Karşıma ne çıkmıştır sizce? Tabii ki de geyik. Öyle bir bakıyor ki. Yani düşünseniz. Ve arkadaşlar biraz oynayacağım sonra zaten. Video bitecek o kadar da yani şey değil. Neyse izleyelim. Düşüyorduk asla. Evet. Her gün zıplıyorum. Evet arkadaşlar burada böyle kontrol ediyorsunuz. Tabii ki de ikisi de herhalde. Hop. Hop ikisi deymiş zaten. Geçelim. Niye bin kere bu çıkıyor karşıma?
Hep böyle bir şeyler çıkıyor zaten. Neyse, geçelim. Devam edelim. Bu ne? Çok yavaş. Arkadaşlar, hangi oyunları oynayayım? Ya yorumlara yazın sakın. Ya yazmazsanız ayıp olur ha. Yazın, ben onu oynayayım. Zaten bir daha denemedim. Burada yüzüm yakıyor arkadaşlar size. Profilime bakın, yakıyor zaten. Abone olun. Bakmışken. Ölelim bir. Bir dakika. Bir ölme şansımız olsun. Ölelim de gerçi eski yerimize dönelim. Oynayalım. Bu çok... Yine ölmek istiyorum. Ölelim tabii. Nasıl öleceğiz? O zaman şimdi yüzümü gösteriyorum. Arkadaşlar, video burada bitmiştir. Abone ve like atmayı unutmayın.